Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Önemli bir derse daha. Fi zilal el akidel İslamiye. Soru. Eyyü ismin min esmaillahil husna ta'udu ila ma'na tuhakkiku sıfatel vahdaniye. Bazı Esmaül Hüsna vahdaniyet ismine dönerler. Hangi isimlerdir? Bak dün size vahdaniyeti ifade ettim. Aklen bir de naklen. Vahdaniyet şu anda demokratların hakim olduğu yerlerde yoktur. Zati vahdaniyet seni cehenneme götürür. Allah zatında vardır, birdir. Dolar üzerinde God one diyor, birdir. Ebu Cehil de bir dedi. Firavun da Allah'ın varlığına inandı. Şeytan başta inandı. Kafirlikten kurtuldu mu? Bileceksin. Vahdaniyet üçe bölünür. Vahdaniyet fi zat. Hristiyanlar reddiye, lahut, nasuta red. Vahdaniyet fi sıfat. Allah'ın sıfatını tek Allah'a vereceksin. O zaman mümin olabilirsin. Öyle laletayn Müslüman olma yok. Bir de ef'alullah'ı sırf Allah'a vereceksin. Vahdaniyet fil ef'al. Sende vahdaniyeti fil sıfat yok. Vahdaniyeti fil esma yok. Sen şirki de tanımıyorsun. Tağutu da tanımıyorsun. Allah vardır. Yakalarsam öperim. Böyle olur mu? Senin din anlayışın Allah'ın dini değildir. Yalandan Müslüman. Kezzâbun eşir. Şimdi dikkat edin. Vahdaniyet selbi sıfatlardandır. Şeriki reddeder ona, selbi orada ha. Niçin selbidir vahdaniyet? Allah'ta taaddüd olamaz. Zatında taaddüt yok, sıfatında taaddüt yok, ef'alında taaddüt yok. Selbi bu. Ama hangi sıfatlar vahdaniyet merkezine nispet edilir? Cevap. İsnani, iki tane Esmaül Hüsna var. Allah'ın vahdaniyetine döner ve destekler. Bir, el-vahid, ikincisi el-ahad. El-vahid ismi failcedir. El-ahad ise sıfatül müşebbehedir. Eyl münferidüllezi la şerike lehu, tek Allah'tır, şeriki yoktur. Fehuve vahdehu vacibul vücuddur. Fi zatihi bir ve sıfatihi iki. Fehuve vahdehul müstehak lil ibade. İşte böyle bir imana sahip olmak lazım. Adam diyor ben Allah'ın zatına inandım, bu iş bitti gitti. Yalan. Kuyruklu yalan.
Değerli kardeşim, Kul huvallahu ahad. Niye ahad dedi, vahid demedi? Ahadun fi zatihi, ahadun fi ef'alihi, ahadun fi esmaihi, ahadun fi sıfatihi. Bileceksin. Niye sıfatül müşebbehi kul vallahu ahad? Çünkü o ayet ihlas için Allah'ın huviyetini, kimliğini sana bildirir. Nasıl bir Allah? Ahaddır, samettir, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ahad oraya uygun. Bir de ahadın isnanı yoktur. Vahid var. Vahid, isnan, selas. Ahad'de yoktur. Hangisi kul vallahu ahad'a daha uygun? Ahadun. Ahad ile vahid arasındaki farklar. Bileceksin. Hel kânen nebi aleyhissalatu vesselam yed'un el enbiya aleyhimusselam yed'un ile vücudillah ile vahdaniyeti. Şu önemli soruyu da cevaplayalım. Bak düşün. Tüm peygamberler silsilesi aleyhimusselam, Hazreti Adem'den ta son peygambere kadar Allah'ın varlığına mı davet ettiler yoksa Allah'ın vahdaniyetine mi? Allah vardır diye bir ayet var mı? Allah mevcudun diye bir ayet yok. Ama Allah la ilahe illahu vardır. Şirki reddeden, seni vahdaniyete çağıran, tevhidi noktaya çağıran önemli uluhiyye, rububiyye, tevhidül sıfat, tevhidül ef'al, tevhidül esma. İşte budur ilim. Bu soru çok önemli. Tüm peygamberlerin daveti Allah'ın varlığı ihtiyacı var mı? Zaten Allah'ın varlığı fıtridir. Fıtri ne demek? Şöyle kendine bak, anlarsın. Senin kulağından acı bir su gelir. Çok böyle acıdır. Niçin? Şu kulaktan niçin acı su çıksın? Senin kulağının, beynini, kafasını başka hayvanlar girip de seni yok etmesinler. Seni böyle koruyor. Gözden niçin tuzlu su çıkıyor? Düşüneceksin. Göz daimen çalışıyor ya, onun perdeleri bozulmasın, giren her şeyi çürütüp dışarı atmak içindir. Gözü koruyor.
Niye ağzından tatlı su çıkıyor? Her şeyin güzel tadını anlamak için. Ama hocam suyun hiç tadı yok ki. Suyu içerken hangi tattır? Belli değil. Su hangi renktedir? Belli değil. Çünkü eğer suyun belli bir tadı olsaydı tüm meyveler, varlıklar hepsi bir tada inerdi. Bak insanlara zarar. Su diyelim belli bir tadı, su tüm meyvelerin, mahlukatların anası. O zaman tüm meyveler aynı bir tada dönerdi. Rengi de olsaydı bir renge <laughs> dönüşerdi. Ne acayip bir kainat içindesin. Suyu düşün. Bir damla suyu ele al. Hidrojen, oksijen yan yana gelmiş. Asas bu patlaması lazım. Niye patlamıyor? Senin karnın, bedenin %72 hepsi sudur. Niye sen patlamıyorsun? İşte bu büyük kainatı yaratan yüce Allah'tır. Varlığında zerre kadar şüphe olamaz. Düşünülmez. Komünist ne diyor? Ben görmüyorum ki diyor. Senin görmediğin şeyler gördüğünden kat kat fazladır. Senin gözlerin ne kadar görür komünist efendi? %21. Senin kulakların da ölçülü, görmen de ölçülü, tadın da ölçülü, kalkma oturma ölçülü. Sen nesin ki bu kainatta? Sorunun cevabına gelince, Cemi'ül enbiyai ve rusul aleyhimusselam kanu yed'une ila vahdaniyetillahi teala kable kulli şey. Tüm peygamberler aleyhimusselam Allah'ın vahdaniyetine, tevhidine çağırıyorlardı. Şu anda ne diyorlar? Davayı, tevhidi bilmeyen medrese mollaları, kurslar ve ilahiyetçiler. Evvelu vacibin alel insani ma'rifetullahi bil itkani. Önce Allah'ın varlığını öğreneceksin diyor. Yalan. Allah'ın varlığı birinci derece değil. Hatta fıtridir, ihtiyacı yok ki. Onun için Kur'an hiçbir zaman Allah'ın varlığından bir işaret dahi yapmaz. Evvelu vacibin aleyna tevhid. Medreselere girmeli.
Zihinlere kazılmalı. Değerli kardeşim, Allah Kur'an-ı Kerim'de Enbiya suresi 25. Ve ma erselna min kablike min rasulin, gönderdiğimiz tüm peygamberler nuhi ileyh. Onlara şöyle bir vahiy eyledik. Ne? Ennehu la ilahe illa ene fa'buduni. Değerli kardeşim, tüm peygamberler bir dava için gelmişler. O da la ilahe illallah'tır ha. Ve ba'asna fi kulli ümme en i'budullah ve ictenibu tağut. La ilahe illallah'ın manasıdır ha. Seyda tağut bilmiyor, cahil bilmiyor, alim bilmiyor. Alim geçinen de cahil. Allah'ım gafletten uyandır. لذلك فإننا نؤمن بأن الله وحده لا شريك له بيده الخلق. Her şey elinde. Ve biyedihil emir. Kanun o yapar. Biyedihin nef'u ve dar. Zarar veren, kar veren o. Ela lehul halku vel emru. A'raf suresi 54'ü okusana. Ba ela. Uyanın. Tembih için ha. Gafletten uyanın ey medrese, kurslar, diyanetçiler, imam-ı hatipçiler. Milleti dinle kandırmayın. Sen kendin din bilmiyorsun, vaaz veriyorsun. Ela sen önce uyan. Lehul halku vel emru, iki şey Allah'a hastır. El halku sırf Allah'a has. Sizi yaratan, beni yaratan Allah'tır. Vel emru öyleyse kanun yapma, yönlendirme, emir verme de ona aittir. Bizde öyle midir? Vay kezzaplar. فَبِذَٰلِكَ نَجْتَمِعُ فِي عَقِيدَتِنَا مَبْدَأَ تَوْحِيدُ الرُّبُوبِيَّةِ. Biz akidemizin mebdeinde tevhid-ü rububiyeyi yerleştirmemiz lazım. İki tane tevhid senden istenilir. Tevhid-ü rububiyye bir de vel uluhiyye. Ellezî huvel i'tikad bi enne Allah vahdehu vel hâliku lil âlemi ve huvel mutasarrifi bir rızkı vel ihyâi ve şifâ vel maradi ve gayri zâlik. Tevhid-ü rububiyeyi zihinlerde yerleştir. Razık Allah'tır. Kainatın, alemin halıkı Allah'tır. Tasarrufat, ihya, imate O'nundur. Şifa ile meret, öldürme hepsi O'na aittir. Bu tevhid-i rububiyenin çeşmesidir ha.
Bir de mebde'u tevhidül uluhiyeti zihinlere kazdıracaksın. Ellezi ve ifradullah vahdehu bil ibadeti ve teşri'i ve teveccüh ileyhi fi'd-dua ve gayri zalik minel ubudiyye. Allah'a yönleneceksin. Sırf Allah'ı ifrat edeceksin. İbadet sırf ona, teşri hakkı sırf ona, sırf dualar ona, sırf ona yönleneceksin. Onun yolunda olmayanı babanı da reddedeceksin. Ne kadar güzel bir din ile değil. Yarın çok önemli bir mesele, komünist ve ateist agnostiklerin çok dile getirdiği bazı noktalar var. Onu da beraber düşünüp ilmi konuşmayı, Rabbim öğrenmeyi, öğretmeyi hepimize nasip eylesin, tatbik etmeyi de. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.